BKM'den yaptığım alışverişi çekme imkanım olmadı. Daha doğrusu çekmeye başladım. Zaten göreceksiniz, başını da eklerim. Ama sonra işler çıktı ve devam ettiremedim. Fakat bu yıl içindeki son alışverişim olabilir o. O yüzden de videosunu çekmek istedim. O zaman bugün BKM'den aldıklarımı inceleyeceğiz. BKM kitabın siparişleri sonunda geldi bir hafta sonra. Bugün onları açacağız. Çünkü geldi ve bekliyorlar. Ve ben her odaya girdiğimde onları görüyorum ve açmak istiyorum. <laughs> O yüzden artık açalım. Tadam! Bazıları zaten listemde olan kitaplardı. Bazıları da çok uygun fiyatlarda olduğu için almak istedim. O zaman başlayalım. İlk kitap Azınlığın Zenginliği Hepimizin Çıkarına Mıdır? Zygmunt Bauman tarafından yazılmış. Bunu Klasik Okur'dan duymuştum sanırım ve listeme eklemiştim. Sitede de fiyatları uygundu, o yüzden bununla başladım. İkinci kitap H.P. Lovecraft'in Nyarlathotep isimli bu kitabı. Bu sanırım kısa öykülerden oluşuyor. Korku ve gizem öykülerinden. Lovecraft'in ismini çok duyuyorum. Siz de belki duymuşsunuzdur. Onun öykülerinden okumaya başlamak istedim. Bu da zaten çok uygun fiyatlı. Can Yayın Evi'nin Kısa Klasikler diye bir serisi var. Daha doğrusu öyle bir seri başlattı. Onlardan biriydi. Diğer bir kitabımız bayağıdır almak istediğim listemde olan Niccolo Machiavelli'nin Prens isimli bu kitabı. Prens, kimilerince şeytanın kitabı olarak nitelendi, kimilerince de gerçekçi siyaset kuramının bir başyapıtı olarak. Ama kesin olan bir şey vardı ki devlet yönetme sanatının en temel kaynaklarından birini oluşturdu. Bu kitabı zaten böyle siyaset odaklı yerlerde de duymuştum. O yüzden merak ediyorum. Diğer bir kitap İncinmiş Ruhlara Şifa isimli bu kitap. Yazarımız Doktor Zeynep Akıncı Pınar, bir psikiyatri uzmanı kendisi. Bu kitabı Ercüment hocamızın önerileri kısmında duymuştum. Ercüment Hoca ile ben bir tane konferansta tanıştım. Antalya'ya gittiğim bir konferansta. Orada da zaten bir kitabını alıp okumuştum. Hatta yanımda göstereyim. Bu kitabını okumuştum. Yazmaya Devam Et. Güzeldi. Ercüment Cengiz. Ve konusu da bayağı ilgimi çektiği için onu da almak istedim. Diğer bir kitabımız Şiir ve Ötesi. Bu kitap. Bu aslında hiç hani listemde yoktu. İsmini de duyduğum bir kitap değil fakat derleme gibi bir şey sanırım. Ve 100 tane şair var. Aynı zamanda da o şairlerin 100 tane şiiri var içinde. Yani toplamda 100. Hani her birinden birer tane. İçindekiler kısmında A harfinden işte Z harfine kadar şairlerimiz var. Ve her birinin bir tane şiiri koyulmuş sayfalara. Bu şekilde.
Bu da sanırım 30 liradan 10 liraya falan düşüyordu. Bayağı uygun bir fiyata düşüyordu ve ben böyle daha fazla artık şiir okumak istediğim için, çünkü şiir okuma alışkanlığım pek yok. 12. sınıftayken Üvercinka kitabını okumuştum Cemal Süreyya'nın ama böyle çok anladığımı ve çok zevk aldığımı söyleyemem. Birkaç güzel şiiri vardı tabii ki. Ama o şiir okuma zevkine daha ulaşmış değilim. Belki burada güzel şiirler keşfederim. Diğer bir kitabımıza geçelim. Bu da bayağıdır listemde olan bir kitaptı. Bu arada kutuyu da şöyle göstereyim. Bayağı doldu yani. <laughs> İlk başta içinde bulunduğu plastik şeyden bu kutuya aktardım, Amazon kutusuna. Daha kolay alabilmek için. Diğer bir kitabımız İlk Aşk, Turgenev tarafından yazılan İlk Aşk kitabı. Bu zaten böyle kısa bir kitap. Listemde de vardı. Fiyatı da çok uygun. Bu Mavi Çatı yayınlarını tavsiye ederim. Fiyatları çok uygun ve çeviri ya da yazım yanlışı falan hiçbir sıkıntısını görmedim şu ana kadar. Mavi Çatı yayınları iyidir. Diğer bir kitabımız Edip Cansever Ben Ruhi Bey Nasılım isimli bu kitabı. Ups, ayracımız düştü. Bu da yine bir şiir kitabı. Dediğim gibi Edip Cansever'i hiç okumadım ve okumak istiyorum. Fiyatı da bayağı uygundu o yüzden. Bir diğer kitabımız Cemil Meriç Bu Ülke isimli kitabı. Bu da bayağıdır listemde olan bir kitaptı. Kesinlikle okunması gereken eserler arasında gösteriliyor. Bir çağın, daha doğrusu bir ülkenin vicdanı olmak, idrakimize vurulan zincirleri kırmak, yalanları yok etmek, Türk insanını Türk insanından ayıran bütün duvarları yıkmak isteği Cemil Meriç'in düşünme ve yazma çabasına her zaman yön vermiştir. Elinizdeki kitap bu isteğin belki de en fazla berraklaştığı eseridir. Okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Okuduğumda da zaten Instagram'dan <laughs> görürsünüz okuyup okumadığımı. Yakın bir zamanda okumak istiyorum bu kitabı. Diğer bir kitabımız Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı. Bir Bilim Adamının Romanı. Burada öyküler var bildiğim kadarıyla. Bunu da yine kütüphaneden okumak istemediğim için aldım. Önceki videomda da söylemiştim zaten. Oğuz Atay'ın kitaplarının hepsini okumak istiyorum diye. Ve bende olmasını da istiyorum. O yüzden bunu da aldım. Öbür kalanlarını da zaten Amazon'dan almıştım. <laughs> Yani almadığım çok fazla bir eseri kalmadı sanırım. Oğuz Atay maratonu yapabilirim yakında. <laughs> Diğer bir kitabımız ise çok heyecanlandığım bir kitap. Firavunlar Ülkesi Mısır isimli National Geographic'in bu belgeselin kitaba aktarılmış hali gibi olan bir eser kendisi. İçinde resimler var. <laughs> Mükemmel resimler. Şunlara bakın. Bunu çok fazla zevkle okuyacağım yani gerçekten. Benim tam olarak anlatamadığım bir şekilde Mısır mitolojisine çok ilgim var. Sanırım Rick Riordan kitaplarından kaynaklanıyor. Ve ben Rick Riordan'ın hani Yunan mitolojisi kitaplarını okumadım. O serisini, Olimposlar, Percy Jackson falan. Fakat Mısır mitolojisi olanını okudum. Ya öyle denk geldi ve çok büyük bir ilgim var o zamandan beri, liseden beri. Ve bu da bayağı uygun, yine 30 liradan falan 10 liraya düşmüştü. Çok güzel olacağını düşünüyorum bunu da. Bir an önce okumak istediğim kitaplardan. İçinde böyle çok fazla böyle bilgi yüklenmemiş. Bir sürü çok güzel resim var. Şu resimlere bakın.
Ama kitap biraz ayrılıyor. Yani o benim sevdiğim yumuşak basıma sahip değil. O yüzden kullanırken biraz dikkatli açıp kapatmak gerekiyor. <laughs> Diğer bir kitabımız yine Ercüment Hoca'nın önerilerinde olan Bıçak Altında isimli bu kitap. 28 Ameliyatta Cerrahi Tarihi. Arnold van der Laar tarafından yazılmış. Bunda da her terimi, arkasını okuduğumdan hatırlıyorum. Her terimi bir öyküyle birlikte anlatıyor sanırım. Bir hikayeyle birlikte. Mesela varis demiş ve altında da Lucy ve modern cerrahi demiş. Yani onunla ilgili bir hikaye anlatmış anladığım kadarıyla. Mesela bir başka şey ne olabilir? Narkoz demiş, anestezi. Altında da Kraliçe Victoria yazıyor. Yani büyük ihtimalle Kraliçe Victoria'nın anesteziyle ilgili bir olayı olmuştur ve burada da onu anlatıyor. Bir diğer kitabımız Molière'in Cimri isimli kitabı. Hastalık Hastası diye bir kitabı daha var sanırım. Onu almayı düşünüyordum fakat önüme bu çıktı. O yüzden bunu aldım. Onun kalemiyle tanışmak istediğim için aldım. Tiyatro gibi sanırım. Bakayım hemen. Shakespeare'den sonra insan gerçekliğine belki de en derinlemesine nüfuz eden oyun yazarlarından biridir demiş. Diğer bir kitabımız Karl Marx, Communist Manifesto. Bugün Jack London'ın Demir Ökçe kitabını bitirdim ve mükemmel bir kitaptı. Bu daha çok işte bu akımlara falan ilgimin artmasını sağladı. Karl Marx daha önce hiç okumadım ve büyük bir akımın öncüsü kendisi. O yüzden de merak ediyorum bu kitabını. Bu Can Yayınları'na da zaten bayılıyorum. Benim favori yayınım olabilir. <laughs> O yüzden gördüğümü dayanamıyorum. Bu da çok uygundu yine fiyatı. Almak istedim. Diğer bir kitabımız Momo. Michael Ende. Bunu her yerde görmüştüm. Böyle işte Küçük Prens gibi çok fazla öne çıkan bir kitap. Aslında çocuk kitabı olarak geçiyor ama herkes okuyor. Momo, büyük bir kentin tiyatro harabelerinde yaşayan küçük bir kızdır. Buldukları ya da kendine hediye edilenler dışında hiçbir şeyi yoktur. Ancak olağanüstü bir yeteneği vardır. Momo muhteşem bir dinleyicidir ve bunun için oldukça bol zamanı vardır. Diğer bir mükemmel kitabımız Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi isimli bu kitabı. Toplum Sözleşmesi yayınlandığı günden bugüne toplumların bir arada yaşayışlarına ilişkin en temel düşünsel yapıtlardan biri olma özelliğini sürdürmektedir. Listemde olan bir kitaptı. O yüzden yine uygun fiyatlı olduğu için burada da aldım. Son iki kitabımıza geliyoruz. Sondan ikinci kitap Jack London Yıldız Gezegeni. Jack London'a hayranım. Mükemmel bir yazar. Bugün o bitirdiğim Demir Ökçe kitabıyla bunu bir daha anladım. Ve o yüzden her ay böyle bir tane Jack London kitabı okuyarak gideceğim. Bunu da yine fiyatı %50 indirimdeydi, o yüzden aldım. Mükemmel olacağına dair <laughs> hiçbir şüphem yok. Her kitabını böyle ayrı bir zevkle okuyorum. Çok böyle bir bana doygunluk veriyor kitapları Jack London'ın. Son kitabımızdan önce aldığım şu Highlighter'ları göstermek istiyorum. Bunlar da yine çok güzel indirimdeydi. %50 indirimdeydi. Bunların fiyatı çok fazla arttı bu aralar. O yüzden %50 indirimde gördüğüm için aldım. Aslında ben böyle ders çalışırken falan highlighter kullanmıyorum. Sadece böyle kitapların altını çizerken. Çünkü o üstte yapıştırılan şeyleri kullanmayı sevmiyorum. Altını çizmek daha çok hoşuma gidiyor. Bunu da o yüzden aldım. Ve son kitabımız eşantiyon olan bir kitap. 100 lira üstü mü, 150 lira üstü olanlarda bir tane kitap seçebilme şansınız var. Bu da 15 liraydı kitabın kendisi ve bedavaya gelmiş oldu. Ben bu kitabı seçtim. Sir Arthur Conan Doyle'ın yazdığı yaklaşık kaç tane? 50 tane hikayeden oluşuyor Sherlock Holmes. Sherlock Holmes'un dizisi bu arada mükemmeldi. Bu dönemlerde izledim dizisini. O yüzden eşantiyon kitaplarda Sherlock Holmes görünce de direkt bunu ekledim. Evet, aldığım kitaplar bu kadar. Şimdi onları size göstereceğim. Büyük ihtimalle bu yılki son alışverişimdi bu. Kitap alışverişimdi. Bu yıl boyunca bunları bitirmeyi planlıyorum. Hem bunları hem o bir önceki videomdaki alışveriş kitap aldığım kitapları ve evde olan kitapları. Bunları bitirdikten sonra da tekrar kitaplarla alışveriş çılgınlığımıza geri dönebiliriz. Kaç tane kitap almışım hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane kitap var toplamda. Mükemmeller. <laughs> Hepsi için çok heyecanlıyım. O yüzden evde kaldığım, okullar açılmadan önce okuyabildiğim kadar kitap okumak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayın ve herkese görüşmek üzere.